Konuklar Akdeniz Üniversitesi serisinin 5.si olan APA yazım kurallarına göre akademik yazım önerileri 1 webinarine hepiniz hoş geldiniz. Merkezde başvurular sonucunda analizleri araştırmacılara ilettiğimizde en bu sonuçları nasıl sunmalıyım sorusu oluyor. Biz araştırmacılara genellikle APA stilini öneriyoruz, deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Ancak bu konuda bir eğitim ihtiyacı olduğunu gözlemledik ve bu webinari planladık. Bugün değerli hocamız Doçent Doktor Güçlü Şekercioğlu'nun katılımıyla APA yazım kurallarını daha yakından tanıyacağız. Hocamız Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi'nde Eğitimde Psikolojik Hizmetler bölümünde lisansını tamamladıktan sonra Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü ve Ölçme ve Değerlendirme alanında yüksek lisans ve doktora eğitimini tamamlamıştır. Hocamızın araştırma yöntemleri, Yeni Başlayanlar için Adım Adım Araştırma Rehberi adlı kitapta kısa bir bakış, düşünmenin bir yöntemi, araştırma deseni, araştırma problemlerinin oluşturulması, alan yazın taraması, araştırma deseninin seçimi, araştırma probleminin oluşturulması, değişkenlerin belirlenmesi gibi bölümleri ve sosyal bilimler için çok değişkenli istatistik, SPSS ve LISREL uygulamaları ve şu anda sayamayacağım birbirinden değerli, alana katkı sağlayan kitapları bulunmaktadır. Etkinliğin moderatörlüğünü AKİDUAM Merkez Müdür Yardımcıları olarak ben öğretim görevlisi Doktor Ebru Kaya Başar ve meslektaşım öğretim görevlisi Deniz Özel ile birlikte yürüteceğiz. Bu webinerimizde araştırmanın giriş ve metot kısımlarını APA yazım kurallarına göre sunulmasını ele alacağız. 2 hafta sonraki bu webinerin devamı olan webinerimizde ise araştırmanın bulgular, tartışma ve sonuç bölümünü APA yazım kurallarına göre yazımı ile ilgili bölümü ele almış olacağız. Bugünkü programda hocamız giriş bölümünü anlattıktan sonra 15 dakika sorularınızı cevaplayacağız. Daha sonra 5 dakikalık bir aramız olacak. Sonraki bölümde ise hocamız metot kısmına geçecek ve yine soru cevap bölümü ile bugünkü programımızı bitireceğiz. Webinarımızın verimli geçmesi açısından belirlediğimiz bazı kuralları hatırlatmak istiyorum. Webinarımızın video kaydı yapılacak ve daha sonra YouTube ve Stream ortamında paylaşılacaktır. Sorularınızı aklınıza geldiği anda mesaj bölümüne yazabilirsiniz. Mikrofonu yalnızca soru cevap bölümünde el kaldırma butonuna tıkladıktan sonra moderatörler onay verdiği zaman açmanızı rica ediyoruz.
Aynı ortamda toplantıya katılanların ortamda yalnızca bir cihazın hoparlörü açık olduğundan ve mikrofonların kapalı olduğundan emin olmasını rica ediyoruz. Toplantı için belirlediğimiz süreyi aşmamak adına yanıtlanamayan sorular olursa şimdiden özür dileriz. Katılımınız için teşekkür ederiz. Şimdi sözü değerli hocamız Doçent Doktor Güçlü Şekercioğlu'na vermek istiyorum. Buyurun hocam, sizi dinliyoruz.
Bütün katılımcılara merhaba. Ebru Hocam, teşekkür ederim öncelikle. Bu programı, bu webinarı düzenlediğiniz için. Umarım faydası olur. Aslında başlık APA'ya göre, APA yazım kurallarına göre bir bilimsel araştırma raporu oluşturma. Bu ister bir lisansüstü tez düzeyinde olsun, ister bir araştırma projesi olsun, isterse de bir makale olsun veya değişik platformlarda yayınlanan bilimsel araştırma raporları olsun, fark etmez. APA yazım kurallarına göre nasıl olmalının yanı sıra aslında her üniversite hocası gibi, her öğretim üyesi gibi yüzlerce tez okuyoruz, makale okuyoruz, değerlendiriyoruz. Yeri geliyor hakem oluyoruz, yeri geliyor işte jüri oluyoruz. Burada gözlediğimiz elbette deneyimlerimiz var. Elde ettiğimiz bir takım gözlemler var. Doğru yazımlar, yanlış yazımlar var. Ve bunun yanı sıra öğretim üyesi hemen hemen olmadan önce, araştırma görevlisi doktorken, Ankara Üniversitesi'ndeyken yaptığımız bir proje vardı bizim. Bir hocamız ve 9 arkadaşımızla birlikte bu lisansüstü tezleri 1000'e yakın, yaklaşık 1000 civarında bir lisansüstü tez incelemiştik. Başlığından kaynakça gösterimine kadar ve buradaki teknik hataları tespit etmeye çalışmıştık ki bunların 300 küsuru, 400'e yakını doktora teziydi, 600 küsuru da yüksek lisans teziydi. Buradaki deneyimler de buraya yansıyacak. Aslında buradaki doğru örnekler, yanlış örnekler büyük ölçüde o araştırma projesinden çıkan örnekler olacak. Elbette yazarların, araştırmaların künyesini ve yazarları açığa çıkarmamak için şüphesiz ki küçük değişiklikler yaptık ki evet bir başkası birini hedef alıyormuş gibi olmasın diye. Çünkü amacımız o değil. Amacımız sadece doğru yazımı ortaya koyabilmek ve doğru anlayışı geliştirebilmek. Bu konuda ortak bir dil yaratabilmek. Şimdi sunumuma başlamadan önce aslında APA ne demek? Önce buna bir bakmakta fayda var. Ben masa üstümü paylaşayım.
Evet, zannediyorum sunu görülüyor şu anda.
Evet hocam, geldi şu anda.
Evet, önce APA ne demek? Çok kısaca bundan bahsedeceğim. Bunun detaylarına çok girmek istemiyorum çünkü temel hedefimiz bu değil. APA Amerika'da psikologların oluşturduğu, aslında Amerikan Psikoloji Birliği'nin İngilizce kısaltması ve bu APA çok sadece psikoloji alanında değil, sosyal bilimler alanında özellikle çok yıllar ilerledikçe başat bir örgüt haline geldiğinden, mesleki örgüt haline geldiğinden APA'nın ortaya koyduğu bazı ilkeler ve araştırmalarla ilgili kılavuzlar yayınlamaya başlıyor ve bunlar önce Amerika'da daha sonra dünyada kabul görmeye başlıyor ve bugün günümüze geldiğimizde bir yazım önerisi olarak dünyada en sık önerilen yazım kılavuzları arasında. Bu el kitabı nedir? Akademik araştırma raporlarının hazırlanmasında biçimsel ve kaynak gösterimiyle ilgili aslında bir standart önerisi. <clears throat> Tek şüphesiz ki standart APA'ya ait değil. Fakat bu yaygın kabul görmüş bir standart. O nedenle sunumumuzu bu APA üzerinden, APA'yı temel alarak gerçekleştirmeyi planladık. Belirli aralıklarla sürekli olarak revize ediliyor. İşte ikinci sürüm, üçüncü sürüm, dördüncü sürüm gibi. Ve şu anda 7. sürümde APA. Bunu nereden elde edebiliriz bu APA'nın manuelini? Bunu zaman zaman bazı akademisyenler bunu Türkçe'ye çevirip kitap olarak yayınlayabiliyorlar. Eğer yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam şu anda APA 6'nın Türkçe'ye çevrilmiş hali var. Hangi yayın evi hatırlamıyorum. İnternette kısa bir tarama yaparak araştırmacılar buna ulaşabilirler. Web sitesinde kendi orijinal kılavuzu elde edebilmek mümkün, satın alabilmek mümkün. Onda da şöyle web sitesinden göstereyim. Mesela arama motoruna APA Manuel 7. Sürüm olarak yazdığımda, İngilizce bunu yazdığımda reklamı geçtik. APA Style, apa.org'da Publication Manual of American Psychological Association'ın sayfasına girdiğimde gördüğünüz gibi aşağıda spiralli hali, paperback ve hardcover halinin satışı var. Bunlar bildiğim kadarıyla Amerika'daki satışları. Bunu e-book olarak da satın almak yine mümkün. Orijinalini elde etmek isteyen araştırmacılar buradan satın alma işlemiyle bunu gerçekleştirebilirler ama biz tabii bunları kütüphanelere istiyoruz bu arada. Bilmiyorum Akdeniz Üniversitesi Kütüphanesi'nde var mı bilmiyorum. Ben de olduğu için kütüphaneye ihtiyaç duymuyorum. Ama bildiğim kadarıyla üniversitelerin kütüphanelerinde bu kılavuzlar mevcut.